Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte uzun zamandır görmüyorsunuz beni. <laughs> Uzun zamandır görmüyordunuz beni. İşte şimdi video attım. Car Parking oynayacağız beraber arkadaşlar. Bakalım. Hadi bakalım, aç bakalım. Başla. Tek oyuncu oynayacağım. Yani benim başka arabalarım da var, göstereyim. Aa, nereden kapanıyordu ama işte. Evet, garaj diyorum. Arkadaşlar hangisiydi? Sizin için şununla gidelim mi? Bak, ama bunu kirliyi kattırırız yine de. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi de başla. Tek oyuncu şehirden başlıyoruz. Arkadaşlar. Şehirden başlıyoruz. Arkadaşlar kısa bir video olursa bana kızmayın. Yarın pazar, cumartesi gibi video gelecek. Bunu size duyurayım. Yani az şarjınıza göre kanka. Bizim şarjımıza göre. Şarjımıza göre kanka. Şarjımız nasıl gözüküyor mu lan ne? Görüyor musun lan beni? Evet. Hadi bakayım. Sese bak. Bir drift çekelim sizi ağırlamak için. Hmm. Arkadaşlar duman yok mu ya? Eh geldi. Şimdi sis olacak her yer. Arabayı göremeyeceksiniz. Bakın. Neyse. Hep bununla kapatırsak zamanı ölürüz. Ah, arabayı vurdu. An, arabanı yine yapacağım. Dur bakayım. Orayı çembel almışız biz. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Sen var ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar neyse. Gidelim bakalım. Kaç basıyor onu öğreneceğiz arkadaşlar şu an. Tünelin oraya çıktık. dört yüz mü? Aga ben burada nasıl dört yüze basayım? Yani bu araba da yani tahminen dört yüze basmaz. İnşallah bunlar benim önüme kırmaz da iyi hal. İyi yes. Oğlum gaza gazı basmıyor oğlum, şu an gaza basıyorum da. Aa, arabayı kapatmışız. Araba kapattık biz. Arabayı çekilin yoldan. Bak. yüz altmış bin mi? Araba çok kayıyor. Hmm. Değil mi? Ben almadım ki ben bunu. Hiçbir şey de oynamadım ben bu arabayı yıkattıracaktım ama o da malum artık kalmadı. Hani çekilin lan. Önüme kırdı gördünüz mü? O, ne oluyor lan? Bu dünya burada bitiyor. Ne dünyası lan? Kanka ne dünya? Aha bana vurmaya çalışıyor. Sen kime vuracaksın? Sen kime vuracaksın? İn lan aşağı. İn lan aşağı. Beni delirtme oğlum. Delirtmeyin lan beni. Araba drift modunda değil ki. Niye bu kadar kayıyor bu? Hele bak, hele bak, hele bak. Ne yapmaya çalışıyor hele bak. Hele gelin. Ne yapmaya çalışıyor ki? Araba. Çekilsenize. Arabadan duman mı çık? Bana vurdu. Parasını ver. Çakarların parasını vereceğim. Çakarların parasını vereceğim. Oha artık ya. Yani yani. Kanka o ne? Tekerlerden duman çıkıyor baba. Şu Türk bayrağını gördün mü şu Türk? Türkümüz. Türkümüz. Türk bayrağı yaptım arkadaşlar yani. Yani Türk vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun. Çekilin lan yoldan. Allah Allah. Arabaya bak arabaya. Uçuyor mütteser bayan. Fermanı baba. Nerede? Nazar değdi. Kim nazar değdi? Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar çok güzel bir gelmiş. Pinci pinci pinci. Hop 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 hop.
Ben sana korna çalıyorum değil mi? Ben sana korna çalıyorum oğlum. Hmm, neyse kaçalım da adam bizi dövmesin. Adam bizi döverse. Gelin lan arkadan bir bakın lan. Bakın arkadan. yüz otuz. Çekin artık profesör sürücü geliyor. Bak makasa gireceğim. Biraz ey makas olmadı da. Fren tutmuyor arkadaşlar bu arabanın. Neyse ama. Yine de tutturacağız. Ha, arkaya da vurduk. Çok güzel. Beyni de yani benzini de hemen kilometre yazan yerde hemen altta görebilirsiniz arkadaşlar. Benzinimiz de azıcık azalıyor yani. Benzin avuracak da kalırsak vallahi var ya. Ne yaparım ben?
Ben batarım anne.
Aha bizim dükkan. Aha bizim dükkan. Aha bizim dükkan lan. Bizim dükkan. Bizim dükkan.
Annem ablamdan diyordu ki. Aa! Aa!
Aha bizim dükkan lan. Bizim dükkan neyse şurada arabayı tamir ettiririz. Yıkattıralım önce. Aç lan kapıyı. İbo abin geldi. Yıkattır. Yıka yıka yıka. Neyse arkadaşlar cıvıtmayalım biraz. Hmm, orka, arkadaki mistik ses. Mistik. Neyse arkadaşlar biz yolumuza devam edelim. Artık yani motor hasar devre dışı bırakıldı mı? What the? Devre dışı mı yazıyordu? Hemen gitti de okuyamadım. What the servo? Hemen baban geçer. Dağlığa sürdüm resmen. Dağlık alanlarda çakar şöyle yapsak öyle değil. İşte böyle yapalım hocam. Çakarın piyasa yapalım önce. Bir piyasa yapalım önce. Şşt, duracaksın oğlum. Kıskanlıktan çatlama. Bak şimdi tamponuna nasıl yapışıyorum ama. İyi tampon. Aha vurdu kaç. Kaç adam bizim tampon yüzünden öldürecek. Benzin git. Benzin kaldırsak yolda kalırız yeter artık yani. Yani var ya.
Evet arkadaşlar. Bu bölümde burada bitiyor. sekiz dokuz dakika bir şey oldu da yani. Yani özür dilerim. Yani, yani pazar günü iyisi gelebilir yani. Yarın yeni videoya görüşürüz. Like atmayı unutmayın bak. Like like like. Lütfen like atın arkadaşlar. Ben sizi çok sevdim, çok beğendim.